Ne yaptın nasıl az önce?
Bence de silah modunun <chuckles>
Silah craft parçaları var ya, onları burada mı depolayalım, aşağıda depolayalım onları. Craft çünkü o.
silah Aynen. Craft parçalarını öyle yapalım da weapon repair kit'i modlarla birlikte koyalım diye düşünüyorum.
Ya bu ilkini atarız burada stacklerini. Şurada en başta durmaz da o düzenleyince. En başta dursun. Şimdi bakıyorum envanterime. Barutları da aşağı atarım. Silah parçası.
Aynen, barutlar aşağı gider.
Şu an envanterime bakıyorum. Senin envanterin boş mu?
Boş.
Tamam. Ben sana bıraktım buraya, hadi görüşürüz. Gidemiyorum. <laughs> Gidişe bak benim.
Haydi.
Benim gidişe bak, Allah'ını seversen.
Git. Haydi görüşürüz.
Seni esprisine değil ama ciddisine. Bak hele bana.
Allah'ım ya.
Bana bir bak, Allah'ını seversen bana bir bak. Aşağı indim ama. Çok mu komik? Seneye görüşürüz kanka.
Gerçekten.
Hani ciddi anlamda dedim yani, şaka değil.
Gerçekten, gerçekten psikolojisi bozuk ya.
Jack diyor ya, Jack'i biliyor musun rapçi?
Yok.
Jack bir tane şarkısında bir söz diyor ya, şaka yaparken bile ciddiyim ben.
<chuckles>
Gerçekten yani şaka değil. Neyse.
Gerçek değil, şaka değil. Pısa pısa gidiyorum ama.
Şunu at, şunu at. Mesela bu silah parçalarını da craft atıyorum mesela, yani o ana maddelerin yerinde yer kaplamasına gerek yok benim gözümde şahsen.
Olur bebeğim.
Mermi craftları da bu modda çok olduğu için orta boy küçük boy diye başı ucu kötü başı ayrı olduğu için onu da öyle yapacağım.
İşte ya.
Ne oldu? <laughs> Beyni yandıracak değil mi?
Şimdi ben <clears throat> ufaktan satış
Derken.
vakit geldi.
Ha, gideceğim anlamında satış.
Hı hı. Aynen.
Okey, ben de yemek yaparım, hiç sıkıntı yok. Acıktım zaten.
Tamamdır.
<clears throat>
Sana şunu attım.
Ha, o da normal janka.
Aynen öyle. Şurada AFK kalırım ben.
Ya da mermi de, barutu da şey atayım. Bu craft yerine. Çünkü özel barutlar da var ya, onlarla yan yana durur. Şu kağıdı şuraya at. Şimdi craftlar burada durursa eğer şu dolapları falan kıracağız.
Tamam.
Sen gittin mi? Ha, gitmiyorum. Bu ne lan?
Gidiyorum.
Gitme. Bu ne?
Oha! Oha!
Hayatımda ilk defa görüyorum.
Ben de ilk defa görüyorum. Burası sana ait.
Defol git lan odamdan, bura benim artık. <laughs>
Tamam olur. Hiç sıkıntı yok.
Hiçbir şey yok lan bu arada. Niye böyle harbi? Ama bak bu cidden bunu bilmiyordum ya.
Değil mi?
Böyle şey ne zaman beri var?
Ben de bilmiyordum. Etrafı da demirmiş gerçi, çok dandik ama. Bildiğin sığınak odası yapmışsın.
Demir dandik dedi demir. Tahta evin içindeki. Neyse. Ev tahtadan iyidir bence.
Bence de. O da doğru.
Sen güzelce bir temizlik yaparsın.
Ben burayı halleder çıkar yemeğimi yerim hemen.
Birazdan görüşürüz o zaman. Ben kaçar.
Birazdan derken sen şey mi?
Aha, aynen.
Normal cami.
Geldikten sonra bir yarım saat falan daha takılırız. Ondan sonra kaçarım.
Tamam.
Tamam.
Okey. Paka paka.
Şöyle kayıtta dursun. Kaydı da durdurdum. Bakayım sesler nasılmış ya.
Şimdi elimde biraz daha sandık var. Yalnız oradan çıksam mı be? Sen nerede dur biliyor musun? Sen şu köşede dur ya. Bak şurada. Sesimi duyuyor mu şu anda bilmiyorum da. Ah. Ah.
Ses gayet güzel. 10 numara.
Sesimi duydun mu az önce?
Ne?
Şuraya gelsene. Şurada dur. Buraya şimdi sandık koyacağım da.
Kendimi vitrin olarak koyuyorum buraya. Ama aşağı katına inmedim ben.
Ay loot'u piç ettim. Neyse. Aşağı katta da zombi var arada.
Aşağı katta var. Oğlum aşağı zombi var.
Evet. Bu arada yemek su diye de ayırıyorum ben bu arada. Haberin olsun.
Tabii tabii tabii. Hayır.
Altın başak mesela, altın başak otundan çay yapılıyor. Onu bitkiye, suya atıyorum.
Suya at, suya at.
Bunlar yemek. Buzdolabı çok küçük ya. Buzdolabı büyük olaydı keşke be. Gerçi onu bir daha açamıyoruz ki.
Buzdolabına ne yaparız biliyor musun? Böyle sağlam yemek yaparsak buzdolabının içine atarız.
Kırıyordum.
Kankim aşağıda da
Kırıyordum da açılmıyor ki.
bu arada şey var.
Evet.
Kapı açık. Yani kapı yeri kırılmış. Kapı koyarsın oraya bir tane.
Ya şey mi? Bodrum kapısı mı? Buzdolabına güzel bir şeyler yapabilirdik de lootlayınca açılmıyormuş. O yüzden kırdım.
Ha. Anladım.
Fırını falan lootlamasa mıydım keşke ya. Bu arada el bloğu koyalım da buraya görev mörev atmasın.
Koy.
El koyma bloğu koymazsak görev atar buraya, her şey yalan olur.
Aynen.
Lan gittim 30 binlik eşyamı çöpe döktüm ya ben öyle. Sandık koymuştum. Görevi lak diye yaptım. Gitti.
Bunu da alalım. Oğlum iyi lan. Karakter gelişiyor. Hurdayı falan çok daha hızlı sökmeye başladı.
Evet biraz hızlı fark ediliyor. Tarım eşyalarını nereye koyalım ya? Tarım yapar mıyız? Ben hiç tarım yapma gereği duymuyorum.
Ben severim ya.
Aşağı kata yaparız o zaman. Nasıl?
Aşağı kata tarım mı olur la? Ne saçma.
Ya evi verimli kullanalım.
Güneş görmesi lazım. Güneş görmedi mi olmuyor ki ama.
Bu oyunda oluyor. Olmuyor mu?
Nasıl boyunda oluyor? Hayır canım. Güneş görmedi mi olmuyor.
Bu oyunda da istiyor. Ben şimdilik yere koyuyorum aşağıya bitkileri. Gerçi bunlar krizantem tohum falan değil ki bunlar. Bunları içeceğe atalım. Aşağıda bar var la.
Ha.
Bara da atabiliriz içecekleri de oraya kadar gitmeyelim ya.
Bence hiçbir sorun yok. Oraya koyma konusunda. E sen bunları buraya koydun böyle.
Bence var.
Hmm.
Diğerlerini açamıyorsun ki tekrar. Bunların hepsini kırıp depo koyarız normal. Ya da böyle durur. Ama keşke açılmamış olsa mesela daha güzel dururdu. Böyle çok yer kaplıyor.
Ben ona bir ayar çekeceğim.
Ha, yenisi gerçi yapılabiliyor. Doğru. Ha, hatırladım. Da buzdolabı çok küçük bu arada ya. Buzdolabına hiç girmeyelim bence. Kaç?
Buzdolabı değil kankam. Bak şimdi.
2'ye 3 mü ne buzdolabı? Evet, buzdolabı güzel dururdu da.
Bak şimdi. Nerede o? Şöyle yapıyorsun.
Ne yaptın? Çevirme sesi geliyor be.
Ha.
Ya. Ne yaptın?
Bunların önünü böyle kapıyoruz. İşte fırın boyasıyla veyahut da dolap boyasıyla boyayacağız.
Direkt sandığı boyayamıyorsun.
Bilmiyorum. Belki boyuyoruzdur.
Ya bence sandık kötü bir görüntü değil ya. Ben kötü görüntüden bahsettim. Böyle daha kötü oldu. Daralttı. Şu kapağı açık ya mesela şunun. Oh. Bunu kırıp yenisini koyabiliriz mesela buraya. Bunu zaten buradan kıracağız. Bunu da kırmayayım ama.
Olabilir.
Şu geri zekalı şeyi, şu geri zekalı şeyi yüzüne koyamıyorum. Neden? Ben bunu niye buraya koyamıyorum? Ben bunu bu eve koyamıyorum.
Tamamdır.
Buraya koyabiliyorum, buraya koyamıyorum.
Koyuyorsun.
Şunu Allah'ını seversen şu aşağıdaki çukura koymayı denesene. Bak buraya koymuyor. Buraya koymuyor, buraya koymuyor, buraya koyuyor ama. Yere de koymuyor. Bak farkında mısın? Orada bir şey vardı, onu izleyelim dedim. Şimdi dene bir tekrar.
Buraya koyuyor ama.
Şunu dene bir tekrar.
Yok.
Yok, orada bir şey var.
Başka bir şey var. Başka bir şey var o yüzden.
Yok, bu alanla ilgili bence bir şey olduğundan değil de. Ne ama? Zombi falan mı? Zombi engel olur mu?
Tam yani bir şey olduğu dedim o. Ya tam şuraya koyarız, dert değil.
Kırdım artık. He. Ay fazla buldum. Ha, koyduysa okey.
Böyle koyarız.
Neyse oraya da blok kapatacağız. Dan dan dan.
Hey hadi bakalım. İyi ben kaçar. Allah'a emanet.
Güle güle.
Görüşürüz.
Bak bak. <clears throat> Evet arkadaşlar, tek başımıza kaldık. Arada video konuşmayı unutuyorum ama yani 1 saat 10 dakika bir kayıt olmuş mesela. Gayet güzel. Buraya şey koyacağım. Şuraya Chemical Station atarız mesela. Bir dakika. Şurada depoları koyarım yanına. Şey diyeceğim ona da medic.
Yanlışlıkla mikrofonu kapattım. Şuraya chemical diyelim şimdilik. Şimdilik değil yani chemical olarak kalsın. Şuraya da medic atacağım. Tahtam yok, yapamıyorum o yüzden. Bir tane daha gelirse geldi. Bastım, iyi. Buraya craftlarını atarız. Yan tarafa da direkt kendilerini atarız. Bu at elde doğru. Üzerinde kıvas kalmış. Şuraya da medic diyelim. Ay yanlış kaldım. Bu tarıma gidecek. Motoru ver, bunu ver, bunu ver. Şunları ver, bunu ver. Medic diye ayırmasam mıydım? Ayıralım tamam. Şunu ver, şunu ver, şunu ver. Çiki falan da kalmış. Bunu da ver. Chemical diye ayırıyorsak bunu da alayım. Daha sonra tekrar detaylandırmak gerekirse detaylandırırız. Sıkıntı yok bu konularda arkadaşlar. Chemical'a şunu atalım, şunu atalım, şunu yanlış attık, şunları atalım, şunu atalım. Balığı mediye atalım. Başka hiçbir şeyimiz yok mu medikle alakalı? Şimdi bunlar modlar yukarıda cephanelik dedik. Ekstra atacağım şey var mı? Yok. Şunları da ben böyle atarım. Tamir kitini de böyle atalım. Başka bir şey yok. Yatağımız burada. Burası boş. Belki duvarla kapatırız. Lootlanacak yer varsa burada daha fazla. Lootlamadığımız oraları lootlarız. Ha, bura böyle mi bağlanıyor? Güzel. Şu yerdekileri kıralım. <clears throat> Bundan sonra ben nasıl sesim geliyor bilmiyorum. Ben kendi kendime konuşuyor gibi hissettim de ben. Cüzdan bulduk. Güzel. Açalım para. Yani başka ne çıkacaktı? Şimdi Junk'tan ben medik için falan atmıştım bunları da. Neyse böyle daha iyi oldu ya. Junk'tan odunum mu alabilir miyim diyecektim. Odunlarım nerede? Odunlar lan Alperen. Lan Alperen abi. Abi bu arada benden 9 yaş büyük. Neyse. Şunları kırdık. Şu tarımı aşağı yapacağız dedik. Onu aşağı atalım. Farm diyelim. <clears throat> Acıktım ya. Evet. Ufak bir odun toplayayım. Toplayalım 2 dakika arkadaşlar. Aa, burada tarım yerimiz var. Güzel. Buraya yaparız tarım sandığımızı. Burayı da boşaltalım. Alperen abi seviyor madem. Bitkiler filan lazım olursa toplamakla uğraşmayız. Şunların hepsini kıracağım. Bir arkadaşı öldürdük. Yine ben sessizliğe kapıldım. Ay pardon, mikrofona da vurdum. Nereden geliyor? Şunlardan krizantem pamuk falan da toplayalım. Lazım olursa toplamakla uğraşmayız. Ben böyle skill kasmış oluyorum. MMORPG mantığı olduğu için arkadaşlar. Şuna bakın. Bir şey denemek istiyorum. Şimdi şurada değildi, buradaydı. Şu. 0.03 artıyor. Böyle vurunca yine 0.3. O yüzden staminamızı harcamayalım. Ben bunun hasar mantığıyla değil de vuruş mantığıyla diye tahmin ediyorum. O yüzden burası çok daha iyi olacaktır. Ticaret şurada. Evet, 360'tan olmuş aslında. Şunu da indirelim. Yeterli olacaktır. Bir tuşa bastım işte. F9 mu? SS alıyor galiba F9 oyun için bir şey dıt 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 ediyor ama bir tekliyor bir de. Şimdi ben giderken şunlara vura vura gideceğim. Vurmama gerek yok. Şöyle yapsam da skill geliyor da vurunca daha iyi olur sanırım. Gelmiyorsa da ot toplamış oluruz. Şimdi bundan birkaç tane yap. Kapı yap.
Eski kapının şeyi ha mi acaba diyecektim. Hani o olduğunu biliyorum da şey anlamda şey mi diyecektim. Kırılabilir bir blok olarak mı yoksa sadece görüntü mü? Öbür duvara boyanmış bir şey mi ya? Bakacaktım ki direkt kırılabiliyormuş. O yüzden hallettim. Sıkıntı yok. Yemeğimizi yemeyelim. Şimdi tüccardak ne tarafta kalıyor? Önümüzde burada kalıyor. O zaman şunu da bir kırabilir miyiz? Çok darlar. Şuraya shop diyelim. Arkadaşlar. Paralarımız burada duracak. Benim envanterimde para vardı. Nereye gitti? Janka atmış. Alperen abi galiba. Ya da ben attım yanlışlıkla, bilmiyorum. Neyse, zırh parçaları da gelsin. Siz buraya. Sen şuraya git. Sen buradasın. Şuraya da vehicle diyelim. Araç parçaları yapalım. Motora atalım. Shop'a parayı atalım. Zombi arkadaşı öldürelim. Sonra şunu sol tıkla kıralım. <clears throat> Koy ver işte. Şöyle yapalım mı? Bana fark etmez diyordu uzağa gitmek. Böyle çok daha güzel olacaktır. Tarımla da zaten. Oo, ay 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 ne diyorsun ya? Şuraya da farm diyelim. Şunların hepsini atalım. Mermi alalım tabii ki. Tahtayı da alalım. Tohumları da lootlarız artık bundan sonra. Biraz hızlı mı vurmaya başladım ben? Demir kazmam oldu. Ay! Araba parçalarından niye? Anladın mı? Yani niye? Sen para ediyor musun? Etmiyorsun. Parçalı. 150 demir çok daha işimize yarayacaktır.
Sen gelsene, seni lootlamak istiyorum. Baltam kırılmak üzere bu arada. Tamam. Mermi full değilken de R basıncı oluyor artık. Bu şey galiba. R tuşunu şu şekilde attırmış. Mermi dolu olup olmaması önemli değil. Tamamıyla şeye bakıyor olay. R tuşuyla mermi değiştirmiyor olman lazım. Tier craft mantığı var. Tam olarak hala çözebilmiş değilim. Mermimizi de atalım, ardından bir veda edelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu video 1 saat 20 dakika. Buradan 6 video çıkacak. Hiçbirine tek tek selam verip güle güle demeyeceğim. Hem montaj işiyle uğraşmamış olur. Çünkü beraber video çektiğimiz için. <clears throat> Yani ekstra bir şey olur olmaz. Hem de ben de çok uğraşmamış olurum. Yapacağım bir şey var mı? Bakalım FMC tabanca mermisi var mı? Yok. PM var. PM kullanan tabanca alabilirim. Ama almayacağım. Buraları daha da detaylı düzenleriz ama ben acıktım artık. Evet. <laughs> Abi durunca koşmayı bırakması gerekmiyor mu? O zaman şöyle yapalım gitmeden önce. Oynanış vardı sanki. Genelde de o zaman. Ya da bir dakika göre. Tamam. Klavye farededir. Görünmezlik modu. Tanrı hızını şu tanrı hızını arttır. Global hareket. Seçeneklerden mi? Evet. Space'e basılı tutunca koşsun istiyorum ben. Bas çekince değil. Sis çöktü lan. Bunda sis mi vardı ya? Hiç hatırlamıyorum. Muhtemelen hani biliyorumdur.
Neyse devamında daha sonra yaparız. Şuraya böyle zırh dolabı falan yaparız. Alet. Buraya yapasım aslında. Şuraya aslında bir tane yeter ya. Baktığın zaman. Ben mesela moda atmıyorum da. Bu ne? Oyuncuyu bildirme. Yok be. Niye küfür falan mı yazabiliyorlar? O yüzden mi? Ya bak. Tamam, bunlar burada dursun. Bunlar mod olarak gözümde, benim gözümde. Satış fiyatı yok mu? Neden? Alete atarım bunu da. Neyse. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki 7 Days to Die bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bye.